Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Taze fasulye kavurması yapacağım. Fasulyeleri yıkadım, ayıkladım. Şöyle tencereme alıyorum. Fasulyelerin üstü kapanana kadar sıcak su ekleyelim. Fasulyeler yumuşayana kadar kaynatalım. Haşladığımız fasulyeyi süzelim. Süzdükten sonra soğuk sudan geçirelim. Diğer tarafta bir çeyrek bardağı zeytinyağı, iki adet soğan. Soğanlara biraz tuz ekleyelim. Biraz sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber. Soğanlarımız kavrulduktan sonra ocaktan alıp fasulyelerimizi ilave edip karıştırıp tekrar fasulyelerle birlikte tekrar kavuralım. Evet arkadaşlar, diyet yemekleri her zaman tatsız tuzsuz olmaz. Böyle lezzetlendirebiliriz. Fitimfit listesinde yer alacak. Eğer isterseniz bu listede diğer e, diyet yemeklerimi de bulabilirsiniz. Evet, fasulyemiz pişti. Servise hazır. Biraz salatayla gayet güzel bir akşam yemeği. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.